Arkadaşlar bugün Eymo ile birlikteyiz.
E, beni göremiyorlarsa niye telefonumu bana çeviriyorsun? Evet pardon. Ben burada yeni başladım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oynayalım. Yeni başlıyor. Eymen Mortis'i öneriyorum sana.
Mortis'i öner.
Arkadaşlar piç şeytan Mortis çıkardı ya.
Ağlayabilirsin kardeşim.
Hazır. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz var. Biz mister Buster değiliz. Yani o kadar da bir şey beklemeyin.
Ya ala Mortis'ini vermiyoruz. Ama arkadaşlar Serseri Mortis'le hesabı veriyoruz.
Lamborghini.
beş yüz aboneye geldiği zaman.
Calm down, everyone.
Ve hesap dört dört bin kupa hesabın yedi tane efsanesi var.
Let's go. Good night.
Kanka sen öldün mü ben de? Öldüm. Hadi ya ya ya. Sıçtık abi ya. Lan bak niye telefonu yüzüme getiriyorsun?
Arkadaşlar şimdi gerçek oynayışımıza başlıyoruz.
Mortis mi oynuyorsun? Buradan
Vursana. Dur dur. Zor olduk şu an. Kanka kaç. Kanka kaçsana. Ağzına sıçtım. Kanka vur. Kanka böyle öldüm.
ben de öleceğim sanırım kanka.
Kanka.
Tamam. Öldüm oğlum öldüm öldüm.
Hayır hayır hayır. Lan gitsene yanına. Vur.
Hayır. Ama abi onu bastı ya. Onu basmasaydı öldürecek, öldüre, öldürecektim.
Calm down, everyone.
Abi hiper basmanı getirdim değil mi orada? Bu arada arkadaşlar ben üç tane şeytana kostüm var. Bir e, şey zebani bulum var.
My dice, my dragon, my destiny!
Bir tane zebani bulum var arkadaşlar. Bir de e, iblis kostüm var. Bu şekilde. Bir dakika.
Gotta stay calm.
Gördünüz zaten.
Bullet storm!
Korkum bende bir sürü var ya.
Oh, that's gotta hurt. Bullet storm!
Bu şekilde.
Hemen bir yapsam mı?
Tamam kanka hadi başla. Ben Brawl Stars'ı ya.
Lili al Lili. Lili. Lili.
Lan.
Hop Lili al Lili. Arkadaşlar bu arada çekiliş beş yüz aboneye ulaştığı zaman şanslı bir kişi. Bir kişi arkadaşlar sadece.
Yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. Bir de G M M oluyor orada.
Calm down, everyone.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza biz e, şey hesabın kodunu atacağız. Yani o, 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 o yüzden sıkıntı yapmayın. YouTube kanalımız varsa ama. Alır mıyım lan ben o Draco'yu? Alırım bence.
Kanka zaten canını ben yaptım.
Alırım ki ben onu.
Kim çalma.
Tuttum oğlum ben.
Kanka etme.
Ne verdim?
Ay diyor ben de.
Bak bütün
Oo. Onu alırsın alırsın.
Alır mıyım?
Lan çalıya git çalıya.
Alamadım.
Eymen ben ben oynayacağım şimdi.
Ayşe. Başlarım böyle işe abi ya. Nasıl alacağım ben onu? Arkadaşlar B S Müdürü diye bir kulübümüz var. Ona da katılmayı unutmayın. Onda da bayağı etkinlikler falan yapıyoruz. B S Müdür'e de katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Eymen Piper mal mı?
O aşırı bağlı.
Sen işte.
Kesin maldır ya.
Brawl Pass açtım ben. Piper bana sal bana sal. Bana sal Piper yürü git ya.